Selamun aleyküm. Nerede miyiz? Her zaman olduğu gibi cumartesi pazar tabii ki köyümüzdeyiz. Recep Çavuş villalarında. Allah razı olsun. Burada bizim evlatlar gerçekten Lokman ve Harun gerçekten güzel işler yapmışlar. Ben aslında başlarken pek gönülsüz yapmıştım ama serayı çok da güzel olmuş. Hep birlikte inşallah şöyle bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok güzel olmuş. Sevgili dostlar, ben aslında burayı size neden gösteriyorum biliyor musunuz? Samimiyetimle söylüyorum, ben buranın böyle olacağını bilmiyordum. Gerçekten bizim Lokman Bey burayı harika yapmış. Tavsiye ederim yani, fazla diyecek şey yok. Güzel bir sera yapmış. İnşallah Harun Bey şöyle. Oo, bunlar şey mi oğlum? Bunları şey tohumluk mu yapacaksınız bunları? Güzel olmuş biz. Evet. Her sabah burada 4-5 kilo alıyorlarmış. Akşama kadar yine büyüyormuş. Şöyle bir yiyelim bakalım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Size samimiyetimle söylüyorum. Böyle bir lezzet yok. Gerçekten Lokman Bey'i tebrik ediyorum. Bunlar da biber. Büyümeye başlamışlar. Burada domatesler var. Çok da domates var. Bilmiyorum ne yapacaklar. Lokman'a diyorum arada bir git pazarda sat falan diye ama herhalde eşine dostuna dağılacak. Allah'a emanet olun efendim. Hacı İbrahim Mutlu YouTube kanalında abone olmayı unutmayın. Neydi sloganımız? Bizi takip etmeye devam edin. Gerçekten çok güzel, çok harika şeyler göreceksiniz. Saygılar, selamlar. Allah'a emanet olun.